Bugün pazar akşamüstü arkadaşlar. Ben çok teşekkür ediyorum Mustafa abime. Arkadaşlarıma bol bol konservelerden verdim. Yiyorlar. Afiyet bal şeker olsun. Kuş arkadaşlarım da burada. Onlar da yiyorlar gördüğünüz gibi. Onlara da verdim mamadan. Çok sıcak bir gün Ankara'da. Ama koca olan sen her şeyi yiyorsun, böyle tek başına yemek istiyorsun ve tek başına yiyorsun. Herkes korkuyor senden. Doğru değil yaptığın. Buraya da su koydum kuşlar içsin diye. Afiyet olsun sana da. Sizlere de afiyet olsun kuş arkadaşlar. Diğer grup da aşağıda geliyor. Gel bakalım kızım. Bugün Bugün günlerden pazar arkadaşlar, akşamüstü. Gelin bakalım sizler de. Küçük arkadaşlarım. Çok teşekkür ediyorum ben Mustafa abime mama ve konserveler için. Bekleyin bir saniye. Büyükler, ben sana da vereceğim. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakayım güzelce. Gel sen de, gel sen de kuzum. Gel küçük kuzum sen de. Mustafa abime çok teşekkür ederim mama ve konserveler için. Gel sen de var, hemen sana da açayım. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Yiyin arkadaşlar güzelce. Gelin bakayım arkadaşlar. Gelin küçük arkadaşlarım. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin güzelce. Doyurun karnınızı. Mustafa abinize teşekkür edersiniz. Bugün günlerden pazar, akşamüstü. Çok sıcak bir gün yine Ankara'da. Barınaktaki arkadaşları ziyaret ettim. Yavruların durumu iyi. Afiyet bal şeker olsun. Gel sen de koca olan. Gerçekten çok sıcak. Böyle bir sıcaklar görmemiştim Ankara'da. Gel kuzum sen de. Sularını da tazeledim. Şimdi yeni sular taşıyacağım. Koca olan geldi. Kenara çekilin arkadaşlar.